Merhabalar, 1 Aralık 2022 saat 08.20'de Venüs Mars ile karşıt açı yapıyor. Cinsel çekiciliği ve fiziksel arzuları artırır. Aynı zamanda cinsel gerilimi de artırır. Sağlıklı bir ilişki içindeyseniz gerilim yüksek uyarılma ve keyifle atlatılabilir. Bununla birlikte zaten gergin olan bir ilişkiniz varsa bencillik veya boş bakışlar nedeniyle öfkenizin taştığını görebilirsiniz. Bekar olsanız bile gerçekten uyumlu olmadığınız birine ilgi duyma eğiliminiz nedeniyle de artan tutkunuzun hala kontrol altında tutulması gerekebilir. Kadınlar veya itaatkar erkekler aşırı agresif tiplerin avına düşmemek için özellikle dikkatli olmalıdır. Artan gerilim ve hayal kırıklıklarından kurtulmanın daha olumlu bir yolu yoğun egzersiz, dans veya heykel gibi fiziksel veya yaratıcı çıkışlardır. Güçlü bir rekabet ruhu takım arkadaşlarına dost olmayı hatırladığın sürece spor ve iş dünyasında da zafere yol açabilir diyorum ve size güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.